O zamanlar bugünlerin geleceğini kafam biliyor
Hz. Muhammed olarak
dini temsil eden böyle süper bir olan.
yapısı
Çöle inen nur.
Vahiyin gelmesi.
Rabbimizi hatırlatıyor.
Bizim gibi bir insan. Ve sarıklı.
İşte sakallı, işte beyaz bir şeyler giymiş.
Nur yüzlü bir adam.
Örnek insan.
Dünyayı değiştiren bir şahıs.
Çok büyük bir merhamet.
El emin. Bir gül.
Her şeyden önce barış.
Bizim peygamberimiz.
Peygamber.
Yani Müslümanlığın peygamberi.
İki cihan peygamberi.
Allah'ın elçisi.
Kutsal şeyleri hatırlatıyor, çağrıştırıyor.
İslamiyet.
Din.
İslam.
Müslümanlık. Kur'an-ı Kerim.
Barış, kardeşlik.
İyilik. Doğruluk, dürüstlük yani.
Kainatın sevgilisi.
Temizliği.
İnsaniyeti hatırlatıyor.
İmanı, iyiliği, temizliği, kutsallığı. Ümreye gidiyoruz.